Harika bir duruşu. Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir örgü başlama tekniği göstereceğim arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi hem kıyıda hem içeride uygulayabileceğiniz güzel harika bir örnek. Düz örgülerinizde. Nerede kullanabiliriz biz bunu? Özellikle bluzların alt etek kısımlarında iki sıra şeklinde veyahut da bakın kolda şu şekilde duruşu harika. Dikkat ederseniz bir haroşa bu model ve düzden bir bluz ortaya çıkarabilirsiniz. Mesela bir sıra bunu yaptınız. Tekrar 10 sıra düz yaptınız. Araya 3 sıra haroşa koyar. Tekrar bu modeli koyar. Bu şekilde bitirip kol ve etek kısmını da şurada gördüğünüz şekilde de devam edip bitirebilirsiniz. Veyahut da tamamen haroşa ve düzden ördükten sonra sadece kol kısımlarına ve etek kısımlarına 2 sıra bitişini bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış, her türlü düz örgüde uygulamak istediğiniz her yere yakışır. Yelek de olabilir. Bakın yelek başlangıcı bu şekilde yapar. Devam edebilirsiniz. Gerisi artık sizin hayal dünyanıza kalmış. İstediğiniz tüm örgülere uygulayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, şişlerim 3 milim. İpim ise kalmış bir ip. Markasını bilmiyorum ama Alize'nin bebe iplerine benziyor. Örgümüz altının katları. Hemen şöyle 4 tane modellik bir ilmek sayısı çıkarsam yeterli olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, toplam 4 tane model yapabilecek şekilde ilmek attım. 4 kere 6 24. İkişer de kenarlarına attım. Toplamda burada şu anda 28 ilmeğimiz var. Şimdi ilk etapta 3 diş kadar haroşa örgümüzü örelim. Ben böyle hep önden örüyorum haroşayı arkadaşlar. Güzel duruyor, hoşuma gidiyor benim.
Önünü de arkasını da hep bu şekilde örerseniz haroşa ortaya çıkacaktır. Evet, 2-3 diş haroşadan sonra biraz da düz örgü yapıp geliyorum. Ben modeli göstereyim size. 3 diş haroşa, biraz da düz örgü ördüm. Şimdi bakın burada modeli koymadan önce bir sıra sadece bir diş haroşa gözükmesi lazım. Dolayısıyla şöyle burada şu şekilde örüp bir diş önce haroşa yapacağız. Arkasından da modelimizi uygulayacağız. Bakın şu şekilde gördünüz mü? Sonuna kadar örelim. Evet. Şimdi bu yüzünü de düz örelim. Bu tarafını da düz örüyoruz sona kadar. Şu şekilde bir diş haroşayı çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, düz yüzünde bakın bu şekilde bir diş haroşa oluşturduk. Şimdi modeli koymaya başlayacağız. Ne taraftan? Ters taraftan. Bakın burası ters tarafı, burası modelimizin düz tarafı olacak. Biz modeli ters tarafından koyacağız. Evet, şu ilk ilmekleri hiç örmem ben. Örmeden alıyorum. Yanında bir tane daha ördüm. Bakın. Ondan sonra şimdi modelimizi koymaya başlayacağız. Dikkat. Şuradan şişimizi takıyorum. 1, 2. 2 tane doladım. Çıkardım. 5 tane yapacağız bu şekilde yan yana. Şimdi tekrar doladım. 1, 2. Çıkardım. Tekrar 1, 2. Tekrar, tekrar 1, 2 doladım. Çektim. Bakın kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. 5 taneden sonra bir tane normal şöyle düz örgü öreceğiz. Şimdi bir taneden sonra tekrar modele başlıyorum. 1, 2. Evet, çıkar.
Takıyoruz. 1, 2 böyle de olur. 2. Tekrar taktım. 1, 2, 3 oldu. Tekrar taktım. 1, 2 çıkardım. Tekrar 1, 2. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir tane normal yine. 5 tane de bir düz örgü öreceğiz. Şimdi tekrar 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3 oldu. 1, 2, 4 oldu. 1, 2, 5 oldu. Şimdi bir tane düz örgü yapalım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 4 ve 5. Evet. Kenarına artı 4 demiştim ya, artı 3 olması gerekiyor zannedersem arkadaşlar. 3 tane arttı. Şöyle yapalım o zaman. Bir tane keselim. Siz altının katları artı 3. İlmeğinizi o şekilde atın. Şimdi bu tarafa geldik. Burada dikkat edelim. Burası önemli. Evet, şu iki ilmeğimizi normal örelim. Arkasından bakın ilmeklerimizi açıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeği açtım bakın. Şimdi şu ipimizi şuradan getiriyoruz. Saracağız arkadaşlar. Bu 5 ilmeğe iki kez şu ipi saracağız şöyle. Şimdi şuraya 5 taneyi tekrar götürelim. Şöyle. Şu ipi sarıyorum bakın mantık. İki ipi buraya iki kez sardım. Bu 5 tane ilmeğe. Hiç örmeden sardım. Bu tarafa geçiyorum. Burada bir tane normal ördüğümüzü tekrar bu şekilde kendimize doğru ördük.
Şimdi 5 tane sardığımızı yine açalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane açtık. Tekrar bakın ilmeğimiz şöyle ipimizi saracağız. Bu 5 ilmeği şu diğer şişimize alalım. Şu ipi getirelim. Yalnız şu arkada bakın çok uzun kalmamasına dikkat edeceğiz. Şöyle çektirin. Şu arkadan çektirin arkadaşlar. Şöyle tekrar öne alalım. Şöyle. Evet, iki defa yine sardık. Tekrar bir tane örüyoruz. Bu 5 tane yine açalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane ve bu ipimizi tekrar sarıyoruz. 5 taneyi buraya alalım. İpi getirelim. İpi biraz çekelim. Şu model çok kolay değil. O nedenle tamamen bir kazakta bu örnek bence zor olur uygulamak. Sadece bluzların alt kısımları ve kollarda bence çok güzel duracaktır arkadaşlar. Yani insan eli alışır ama yine de çok kolay bir model değil. Bu ip buraya, bu 5 tane ilmeğe 2 tane sarılarak devam ediyor bakın. Tekrar gördünüz mü? Şu altlardaki ovallikler topladığımız zaman oluşuyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Yine ipi buradan tekrar 5 tane ilmeğimizi alalım buraya. Saralım. Şurayı diyorum bakın şöyle çekelim. Bakın şurayı, şuradaki ipi çekelim, bol bırakmayalım. İki defa sardım. Evet. Sadece sarıyoruz bakın. Çıkarıyoruz, sarıyoruz. Şimdi şu iki taneyi de kenardakileri örelim. Bakın. Şimdi bu tarafa gelelim. Her birisini bakın böyle kendimize doğru düz bir şekilde alıp öreceğiz arkadaşlar. Ters kısmı düz tarafta kalacak ki haroşa gibi görünecek bitişler.
Böyle. Evet, şimdi iki taneyi de aldık. Şu şekilde bir görüntü oluştu. Şimdi tekrar kendimize doğru düz örgü yapacağız. Ki şuradaki haroşa tam kendisini göstersin. Bakın bu şekilde. Şimdi biraz düz örgü yapacağım ve şu uç kısmı göstereceğim. Yine aynı şekilde şurayı yapacağım. Sadece bu şekilde nasıl duracak onu göstereceğim arkadaşlar. Siz modeli anladınız. Model bu şekilde, farklı bir şey yok. Başa alıp tekrar izlersiniz ve rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, tekrar size gösterdiğim şekilde de yapıyorum. Şurada bir sarma yine göstereyim. 5 tane ilmeği açtık. Bakın şöyle diğer şişe alıyoruz. 5 tanesini de şuradan şunu getiriyoruz. Tekrar diğer şişe alıyoruz. Ve saracağız. Mantığımız bu. Bu ipi buraya iki kez sardım bakın. Tekrar aldım. Tekrar şuradaki bir taneyi düz ördüm. Şuradaki ilmekleri yine açtık. 1 2 3 4 5. Bakın 5 tane. Şuradan şöyle başladık sarmaya tekrar. 5'ini diğer şişe alalım. Getirip saralım şöyle. Tekrar bir daha saralım. Evet, bakın iki kez sardım. Şişleri bu tarafa attım. Kenarda kalan iki taneyi normal ördüm. Bakın. Şimdi burada nasıl şu şekilde bitireceğiz onu göstereceğim. Kesme yapacağız arkadaşlar. Tığla yapayım. Şişle de yapabilirsiniz, tığla da yapabilirsiniz. Tığla daha rahat yapıldığı için ben tığ kullanıyorum genelde bu tarz kesmelerde. Bakın şöyle ikisini bir direkt kesiyoruz. Bakın üzerine hiç örgü falan yapmadan.
Tek tek hepsini bu şekilde sonuna kadar kesiyoruz. Bakın bu şekilde hemen kesintiyi yaparsak görüntü böyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biz şu kısımdan, haroşa kısmından başladık. Bu şekilde devam ettik. Bluzların etek ve kol kısımlarını bu şekilde yapacaksanız direkt ne yapacaksınız? Sadece bir diş haroşa öreceksiniz. Bir dişten sonra direkt modeli koyacaksınız ve aynı örgüyü yapmaya devam edeceksiniz. Başka hiçbir şey yok. Evet arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.